Selam arkadaşlar. Betül bu arada oyuna bekliyorum. Ben de yeni yaptım bu arada güncellemeyi. Bir dakika. Benim X D Plus'ım bitmedi mi? Aa, bitmemiş. Ben Eyüp'le oynarken bitmişti. Bitmiş gözüküyordu yani. Bitmemiş. on üç Şubat'ta bitecek. <laughs> Maalesef. O zaman şunları alabiliriz. Ya güncelleme aşırı kötü. Hiçbir şey yok bu arada. Ya hediye vermene gerek yani tabii yani <laughs> bir arada olalım bence, en önemlisi bu. Hmm, merhaba Nisoş. Of, çok sevindim. İlk de X D Plus'ım bitmemiş. Şu elmasları toplamam gerek. Melisa merhaba. Pinterest'tekileri okuduysan, okudun bilmiyorum ama e, gerçekten özür dilerim. Çünkü ben böyle olmasını istemiyordum. Betül burada. Lida, ben yazan Betül. Evet. Mystic de geldi. Evet, yok öyle bir şey. Bu hesaptan gel.
Oyuna girebilirsiniz bu arada. Bekliyorum ben. Bu ne? Göz gel. Selam EYJA P K X D P K X D. Biliyor musun işte? Karakter. Oo. Bir saniye, yani ben başkalarına posta gönderebiliyor muyum? Biri bana mı? Hayır, ben de başkalarına. Merhaba abla, merhaba. Evet Betül. Betül davet edelim. Yeni, yeni abone. Teşekkür ederim. Nisa'yı da. Sonra burada. Tam sen gelince seni de davet edeceğim. Evet. Glow up geçirme vakti geldi. Girdim. Davet edeceğim. Bekle. Çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu? Neyse, umurumda değil. Bir tane parti şapkası takacağım. Niye ya da takmayacağım. Nisa gelmemiş.
Bana ışınlan. Evet, Mistik geldi. Fatma da gelmiş. Kim eksik? Betül niye gelmiyor? Ve Melisa da gelmedi. Nisa da gelmedi. İsterseniz aynı şeyleri giyelim. Üst, kafamıza da bir tane aynı şapkadan takarız. Siz bir kombin yapın, ben giyebilirim onu. Ben de o şapkadan yok sanırım ama farklı bir doğum günü şapkası takabilirim. Mesela bende bu var. Sonra, sonra bu var bir tane. Sanırım ben şunu kombinleyeceğim.
Ben şöyle şunu kombinleyeceğim sanırım. Yap, giyecek bir şey bulamadım pek. Hı, kombinleyemiyorum da zaten ya. Biraz sınırlı olduğu için. Şu dansı yapalım, evet. Ya Nisa niye gelmedi ki? Atılayım mı? Alma. Kulübe davet et ne demek? Ne yaptım ben? Ya of, davet etme beni. Ya ne oldu buna? Bir dakika, Nisa geldi. Beni de davet et. Seni de davet edeceğim. Hesap satmıyorum. Bug'a girdi, tekrar girdi. Nisa, Melisa niye gelmiyor? Biliyor musun? Bu yaşananlardan sonra Melisa bana küstüyse.
Küseceğini zannetmiyorum ama. Bence de küsmemiştir yani, onunla alakalı bir şey de olmamıştı zaten. Olay, olayı boş ver. Ben sizi davet edeyim. Tam oyuna girince davet ederim seni de o zaman. Kıyafetlerini değiştir Nisa. Uygun şeyler giy. Bunlar ne ya? Tövbe bismillah. Saçma sapan şeyler giyip geliyor bir de ya. Fatma ve Misik girdim mi? Daha girmedi. Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Beni herkes davet ediyor diye ben şimdi şey bildirimlerimi sürüklüyoruz. Bu ne? Ha bu. Ha bu çok kötü. Bir dakika, telefonu bulmam gerek. Ha tamam, buradaymış. Böyle bir özellik gelmiş. Bildirimleri kapatıyorum. Evet, Eyüp'ü davet edelim. Dans ediyoruz zaten. Betül, bu arada bir şey söyleyeceğim. Melisa daha gelmedi. Bekleyelim mi, başlayalım mı? Melisa'yı bekliyor mu? Melisa'ya söylemiştim ama gelmedi. Yayına da geldi ama gelmedi. Bu ne ya? Bu ne?
Seni davet edemem çünkü e, arkadaşlarımız arasında bir tane parti e, düzenliyoruz. Çok kötü olmuş. Ya başlayalım mı? Çok kötü. Şaka yaptım, çok güzel. Ama doğum günü, doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu bile bizden daha kötü kıyafetler giyiyor. Bir şeyler giy. Selam. Unutmuş. Ya nasıl unutuyorsun sen? Koş hadi. Ben bu anı bekliyorum. Miami. Ya yerine geç. My stick. Bekliyoruz, merak etme Melisa. Evet. Ben yok bir şey diyeceğim. Eyüp bu arada bug olmuş. Benim X D Plus'ım çünkü on üç Şubat'ta bitiyor. Şimdi şöyle. Ben benim aslında e, bir Ocak'ta aldığım için bir Şubat'ta bitmesi gerekiyor. Sonra ben yirmi sekiz mi yirmi yedi Ocak mı ne, o zaman iptal etme seçeneğine bastım. Çünkü tekrarlanmasın diye. Sonra o da on üç Şubat'ta iptal edecek falan yazdı. Sonra da işte biraz daha sürem var. Bir yedi günüm var. Mük. Evet. Yerine geç. Eyüp yerine geç. Azican'da. Azican'da değil. O şöyle ya, o şey A F K canlı ya. O canlı duruyor işte öyle. Onun dışında bir sürü, yani onun dışında istediğini yapıyor. Zaten konuşmuyor. Nisa dur. Hayır dur. Ya Melisa'yı bekleyecektik.
Tamam. Böyle akıllı ol işte. Eyüp nerede? Buradaymış. Benim evimde yapalım. Parti mi? Yaparız ama biz önce Betül'e hediyesini göstereceğiz. Sonra da benim evimde pasta keseceğiz. Sonra da dans etme parti işinde senin evinde yapabiliriz. Mod- moderatör yapmıyorum. Artık. Ya dur, Melisa'yı bekle. Benim de hediyem var. Melisa'yı bekle. Nisa. Kötü Nisa. Kötü varlık. Kötü şey. Ya of. Melisa gel artık. Hediye vereceğim çocuğa. Tamam. Fark etmez. Ya haber vermiş miş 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 miş. Öf ya, ben ne vereceğim şimdi? Benim değerli bir şeyim yok ki. Bütün ayılarımı Betül verdi. Benim bir tane ayım var, o da güneş ayısı, onu verin bari. Sonunda geldi ya. Hmm. Fotoğraf mı çekiyor bu? Yok, çekmiyor. Merhaba. Evet. Sana bir hediye. Şimdi ben şey Betül artık hediyesini vermek istiyorum. Niye böyle verdim ki? Dur ya, hediye yoluyla vereceğim. Şimdi hediye seçme vakti. Hmm. Bunların hepsini niye Betül verdi? Nisan amcası. Nisan amcasını mı versem? Ben de pet ver. E, pet vereceğim tabii. Başka ne verebiliriz ki P K X'de? Dur bu ama çekiliş peti, bunu da veremem. Nisan'ın amcasını vereceğim. Amcan gidiyor evet. Ama adı aynı kaldı. Sonra değiştiririz, merak etme.
Evet. İsterseniz artık hediyelere geçelim. Herkes hediyesini versin. Ay, hediyeler derken benim bir tane eve pasta yiyelim. Ama fotoğraf da çekeceğim ben. Doğum gününü kutlamadım ki ben. Evet, pasta yemek istedim. Hadi millet. Pasta yiyelim. Evet, durun. Tövbe bismillah. Ya gelsenize. Bunlar niye gelmiyor? Ya teşekkür ederim ama moderatör yapmıyorum. Hadi millet pasta yiyelim. Gelin arkadaşlar. Evet, burada böyle bir yer. Şimdi doğum günü çocuğu üstte oturacak. Pek bir şey yapamadım. Doğum günü çocuğu nerede? Doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu kayıp oldu. Norveçli misiniz? Hayır. Ya doğum günü çocuğu ne? Doğum günü çocuğu. Hediye alıyormuş doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu gel. Bir dakika, konfetim var mı? Doğum günü çocuğu. Kaç kez doğum günü çocuğu dedim acaba? Of, konfeti bulamıyorum. Yokmuş. Neyse ya, of. Ya bu doğum günü çocuğu gelemiyor. Fatma.
Ya. Ya doğum günü çocuğu nerede? Doğum... Bekleyin. Ya doğum günü çocuğu kayboldu. Ya doğum günü çocuğu gelir misin artık? Doğum günü çocuğu. Birkaç hareket etmiyor. Nasıl hareket etmiyor? Doğum günü çocuğu nerede? Ya doğum günü çocuğu gel artık ya. Herkes seni bekliyor. Herkes acıktı. Pastayı yalamaya çalışıyorlar. Oturun lütfen diyeyim bari. Siz oturun. Konfeti ben alacağım. Geri gelmeyeceksin mi? Oyundan çıkıp. Ya. Ya gel işte, pasta yiyeceğiz. Neyse ya. Sen bilirsin ama doğum günü. Doğum günü veleti gelsin. Doğum günü veleti gelmiş. Tamam, ben de kapatacağım zaten. Nisa beni duyuyor musun? Dur Fatma da gelsin. Nisa beni duyuyor musun?
Kız kardeşin ya o da gelecek mi? Duyuyorum. Tam. Dur. Otur. Ya buraya sıkıştım. Ben canlıyı kapatacağım Nisa, haberin olsun çünkü gerek yok.